Excel'de makro etkinleştirme ve güvenlik ayarlarını değiştirme işlemleri. Eğer Office iki bin yedi veya üzeri sürümde bir Excel uygulaması kullanıyorsanız ve Excel'in makro ayarlarındaki bildirimde bulunarak tüm makroları devre dışı bırak seçeneği işaretliyse, ekranda görüldüğü gibi makro içeren çalışma kitabı açılışında makroların devre dışı bırakıldığına dair güvenlik uyarı çubuğu görüntülenir. Bu çubuktaki içeriği etkinleştir düğmesine tıklanır ise dosyadaki makrolar çalışır hale gelir. Fakat bu etkinleştirme işlemi mevcut dosyayla sınırlı kalır. İkinci yöntem olarak eğer bilgisayarda bulunan diğer Excel dosyalarındaki makroların herhangi bir uyarıyla karşılaşmadan etkinleştirilmesi istenirse dosya menüsünden seçenekler düğmesine tıklanır. Ekrana gelen Excel seçenekleri ayar kutusunun sol tarafındaki güven merkezi sekmesine tıklanır. Arkasından güven merkezi ayarları düğmesine tıklanır. Güven merkezi ayar kutusunun sol tarafındaki makro ayarları sekmesine tıklanır. Makro ayar seçeneklerinden tüm makroları etkinleştir seçeneği işaretlenir. Tamam düğmesine tıklanarak güven merkezi ayar kutusu kapatılır. Sonra Excel seçenekleri ayar kutusunun tamam düğmesine tıklanır. En son olarak makro ayarlarının güncellenmesi için Excel uygulaması kapatılır. Bu işlemden sonra makro içeren Excel dosyaları açılırsa makrolar çalışır hale gelir.